Milet Antik Kenti, Bilgelik ve Ticaretin Merkezi. Merhaba, bugün sizleri Aydın il sınırları içinde yer alan ve antik çağın en önemli kentlerinden biri olan Milet'e götüreceğim. Bilgelik, bilim ve ticaretin merkezi olarak bilinen bu eşsiz kent, sadece mimari yapılarıyla değil, felsefe ve bilim dünyasına kazandırdığı büyük isimlerle de tarihte derin izler bırakmıştır. Milet'in kuruluşu ve tarihi arka planı. Milet, Batı Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biridir. İlk yerleşimin Neolitik çağa kadar uzandığı tahmin ediliyor. Ancak Milet, asıl parlak dönemine milattan önce sekizinci ve altıncı yüzyıllar arasında ulaşmıştır. İyonya'nın en güçlü kentlerinden biri olan Milet, ticaret yolları üzerindeki stratejik konumu sayesinde zenginleşmiş ve bölgenin en önemli liman kentlerinden biri haline gelmiştir. Milet'in kuruluşuyla ilgili mitolojik anlatımlar da oldukça ilgi çekicidir. Rivayete göre, kentin adı Miletos adındaki bir kahramandan gelmektedir. Efsaneye göre Miletos, Girit'ten kaçıp Anadolu'ya gelmiş ve burada bir şehir kurmuştur. Milet'in altın çağı ve ticaret ağı. Milet, antik çağda denizcilik ve ticaret alanında büyük ilerlemeler kaydetti. Kent, Karadeniz, Akdeniz ve Ege ticaret yollarının kesişim noktasında yer alıyordu. Bu avantajı sayesinde kolonizasyon hareketlerinde büyük rol oynadı. Miletli denizciler, Karadeniz kıyılarında Sinope, Sinop ve Trapezus Trabzon gibi koloniler kurarak ticaret ağlarını genişletti. Bu dönemde Milet, tarım, seramik üretimi, zeytinyağı ticareti ve dokumacılık gibi sektörlerde de büyük bir gelişme gösterdi. Özellikle Milet kumaşı, antik dünyada oldukça meşhurdu. Milet'in bilime ve felsefeye katkıları. Milet denildiğinde akla gelen en önemli unsurlardan biri de bilim ve felsefenin doğduğu yerlerden biri olmasıdır. Kent, antik çağın en büyük düşünürlerinden Anaksimandros ve Anaksimenes gibi isimlere ev sahipliği yapmıştır. Milattan önce altı yüz yirmi dört beş yüz kırk altı, evrenin temel maddesinin su olduğunu savunan ilk filozoflardan biridir. Aynı zamanda geometri ve astronomi alanında da büyük katkılar sağlamıştır. Anaksimandros milattan önce altı yüz on beş yüz kırk altı, evrenin sonsuz ve sınırsız bir madde olan Apeiron tarafından oluşturulduğunu ileri sürmüştür. Anaksimenes milattan önce beş yüz seksen beş beş yüz yirmi sekiz, evrenin temel maddesinin hava olduğunu savunarak doğa olaylarını açıklamaya çalışmıştır. Bu filozoflar sadece antik çağ felsefesini değil, bilimsel düşüncenin temellerini atarak sonraki yüzyıllara da büyük katkılar sağlamışlardır. Milet'in mimari harikaları. Milet, planlı kentleşme modeliyle de dikkat çeken bir yerleşimdir. Hippodamos planı olarak bilinen ızgara sistemli şehir düzeni, modern şehircilik anlayışının temel taşlarından biri olmuştur. Kentin en dikkat çekici yapıları şunlardır.
birinci. Milet Tiyatrosu. Milet'in en görkemli yapılarından biri olan Milet Tiyatrosu, Helenistik dönemde inşa edilmiş ve Roma döneminde genişletilmiştir. Yaklaşık on beş bin kişilik kapasitesiyle antik çağın en büyük tiyatrolarından biridir. Günümüzde hala ayakta olan bu yapı, Milet'in kültürel ve sosyal hayatının merkezlerinden biri olmuştur. İkinci. Hamamı. Roma İmparatoru Aurelius'un eşi tarafından yaptırılan bu hamam, Roma dönemi hamam mimarisinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul edilir. İçinde soğukluk, ılıklık ve sıcaklık bölümleri bulunur. Üçüncü. Milet Agorası. Milet'in ticari hayatının en önemli noktalarından biri Agora'dır. Burası, hem ticaretin yapıldığı hem de politik ve sosyal etkinliklerin gerçekleştiği geniş bir alan olarak kullanılmıştır. Çeşitli dükkanlar, resmi binalar ve tapınaklarla çevrili bu alan, antik kentteki ekonomik ve sosyal yaşamın kalbini oluşturuyordu. Dördüncü. Delfinion ve Tapınağı. Milet, tanrılara adanmış birçok tapınağa da ev sahipliği yapmıştır. Delfinion, özellikle denizciler için kutsal sayılan Apollon Delfinios'a adanmış bir tapınaktır. Ayrıca, Milet'te tapınağı da bulunuyordu ve burası kentin en önemli dini yapılarından biriydi. Milet'in çöküşü ve günümüze kadar gelen kalıntılar. Milet, milattan önce beşinci yüzyılda Persler tarafından büyük bir saldırıya uğramış ve büyük zarar görmüştür. Ancak kent, Helenistik ve Roma dönemlerinde yeniden inşa edilerek eski ihtişamına kavuşmuştur. Ancak zamanla Büyük Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonlar, Milet'in limanını doldurdu ve kentin denizle olan bağlantısı kesildi. Ticaret yolları değişince Milet'in önemi azaldı ve kent Bizans döneminde küçülerek giderek terk edildi. Eğer siz de tarihe ve antik kentlere ilgi duyuyorsanız, Milet'i mutlaka ziyaret etmelisiniz. Şehrin kalıntıları arasında dolaşırken, burada yaşamış insanların izlerini hissedebilir ve tarihle iç içe büyüleyici bir deneyim yaşayabilirsiniz. Peki, sizi en çok etkileyen detay ne oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere, hoşça kalın.